Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bursa'da zincirleme kaza. dört vatandaşımız hayatını kaybetti, yedi vatandaşımız ise yaralandı. Bursa'da aşırı yağış nedeniyle kayganlaşan otoyolda dört otomobilin karıştığı zincirleme kazada dört kişi hayatını kaybetti, yedi kişi ise yaralandı. Yaralılar ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere kaldırılırken kazaya ilişkin soruşturma başlatıldı. Gebze Orhan Gazi İzmir Otoyolu Selçuk Gazi Tüneli yakınlarında meydana gelen kazada Bursa'dan İstanbul istikametine giden dört otomobil, yağış nedeniyle kayganlaşan yolda sürücülerinin direksiyon kontrolünü kaybetmesi ile birbirine çarptı. Olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. İhbarla olay yerine çok sayıda polis, itfaiye, sağlık ekibi sevk edildi. Kazada ilk belirlemelere göre dört vatandaşımız hayatını kaybederken yedi vatandaşımız ise yaralandı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralı vatandaşlarımıza ise acil şifalar diliyoruz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.